Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin Hoca. Karıştırılan Ekler serisinin 5.siyle karşınızdayız. Arkadaşlar sizden ricam her zamanki gibi abone olup beğen butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Haydi o zaman hazırsanız başlayalım. Bugünkü dersimiz ise arkadaşlar ise yine cümlede hangi görevde kullanıldığını göreceğiz. Ve sonunda da pekiştirme sorularıyla da dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Hadi dersimize geçelim. Ek fiil olan ise ve bağlaç olan ise olmak üzere iki şekilde karşımıza çıkacak arkadaşlar, tamam. Ek fiil olan ise, bağlaç olan ise. Peki nedir hocam bu ek fiil ve bağlaç? Hemen bakalım ek fiilden. İsim soylu sözcüklere gelip olumsuzu da değille yapılırsa bu ek eylemdir ya da ek fiildir. Tamam mı arkadaşlar? Neymiş? İsim soylu sözcüklere, kelimelere gelip olumsuzunu değil ile yapabiliyorsam ben buna ek eylem diyorum. Peki bir kelimenin isim ya da isim olmadığını nasıl anlayacağım? O kelimeme mek, mak, mastar ekini getirip getiremeyeceğime bakacağım arkadaşlar. Eğer o kelimeme mek, mak, mastar eki getiremiyorsam o nedir? Artık isimdir arkadaşlar. Tamam. İkinci görevi neymiş peki? Fiillere gelir. Basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapar. Evet, iki görev varmış. İsim soylu sözcüklere gelir. Olumsuzunu değil yaparım. O ek eylemdir. Fiillere gelir. Basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapar. Hemen şurada bir ikinci notumuzu, iki numaralı notumuzu bir açıklayalım arkadaşlar. Nedir basit zamanlı fiil, birleşik zamanlı fiil? Bildiğiniz üzere basit zamanlı fiil bizim fiillerimiz var değil mi? Basit zamanlı fiil, birleşik zamanlı fiil. Fiillerimiz ve zamanlarımız var arkadaşlar. Zamanlarımız var, doğru mu? Nedir? Geçmiş zaman, geniş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman veya kipler dediğimiz yine gereklilik kipi, dilek şart kipi gibi kiplerimiz var arkadaşlar. Eğer onlardan sadece ve sadece bir tanesini görüyorsam ben ona ne diyorum? Basit zamanlı fiil diyorum. Mesela gelmek fiili olsun. Gelmek fiiline geçmiş zamanı ekleyelim. Geldi. Basit zamanlı fiil. Peki ise'yi getirelim. Bak ne oldu? Geldiyse dedim, birleşik zamanlı fiil oldu. İşte gitmek fiiline mişli geçmiş zaman, yani duyulan geçmiş zamanı getirelim. Gitmiş, gitmişse, gitmişse. Bak basit zamanlı fiil, birleşik zamanlı fiil. Tamam. Okumak fiili olsun. Okumak fiiline şimdiki zamanı getirelim. Okuyor. Bir tane zaman aldı. Okuyorsa dediğimde ne oldu? Bu artık birleşik zamanlı fiil oldu. Tamam.
Atıyorum yapmak fiiline yapmak, meli malı gereklilik kipini getirelim. Yapmalı basit zamanlı fiil. Yapmalıysa dediğimde ne oldu? Birleşik zamanlı fiil oldu arkadaşlar. Tamam. Basit zamanlı fiil ve birleşik zamanlı fiilin ayrımı da böyle. Yine bunlar gibi arkadaşlar ileriki videolarımızda ne yapacağız? Başka başka bilgiler vererek sizlerin ufkunu açacağız. Haydi bakalım. Neymiş bu? Yine can alıcı notumuza devam ediyoruz arkadaşlar, tamam mı? Can alıcı notumuza ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Ünlü düşmesine uğrar. Ney bu ünlü düşmesine uğrayan arkadaşlar? İsenin iyisi. Cümlede görmüyorsam o ünlü düşmesine uğramıştır. Hadi bakalım. Okulun uzaksa nasıl gideceksin ki? Bak, uzak isim soyludur arkadaşlar. Bir de olumsuzunu yapalım. Okulun uzak değilse, bak ne oldu? Olumsuzunu da değille yaptım. Artık buradaki SSA ne oldu? Ek fiil, ek eylem oldu. Hava güzelse biraz dolaşalım. Hava güzel değilse, bak değilse ne yaptım? Olumsuzunu değille yapabildim. O zaman bu SSA ne oldu? İse ek fiil oldu. Sorular zorsa kolaylaştıralım. Yine zor isim soylu bir sözcüktür. Zor ise bak ne oldu? İ ünlüsü düştü. Hadi olumsuzunu yapalım. Zor değilse. Sorular zor değilse kolaylaştırmayalım anlamı olur, değil mi? Bunlar isimlere gelenler böyle arkadaşlar. Peki fiillere gelince nasıl oluyor? Hemen görelim. Uyuyorsa dokunma. Bak uyumak fiildir. Doğru mu? Uyumak fiildir. Yor şimdiki zaman eki, değil mi? Şimdiki zaman eki. SSA ne oldu? Uyuyor ise şimdiki zamanın şartı oldu arkadaşlar. Şimdiki zamanın şartı. Bu SSA'ya böyle diyeceğiz. Tamam. Şimdiki zamanın şartı. Yani bu da ne oldu? Ek eylem oldu. Ek fiil oldu. Ödevlerini yaptıysan çıkabilirsin. Yaptı. Bak yapmak fiiline ne oldu? Dili geçmiş zaman eki geldi. SSA şart eki geldi. Geçmiş zamanın şartı diyeceğim ben buna. Tamam. Geçmiş zamanın şartı veya ek fiil, ek eylem diyeceğim arkadaşlar. Tamam. Bu kadar. Ek eylem olan ise bu. İsim soylu sözcüklere gelir. Olumsuzunu değil ne yaparım? İkinci görevi fiillere gelir. Basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yaparım. Evet, geldik bağlaç olan iseye. Çok basit arkadaşlar, bu bağlaç olan ise o kadar basit ki gördüğünüzde şak diye yapıştıracaksınız. Karşılaştırma yaparsa bağlaç olur. Tamam. Karşılaştırma.
Bak, Ankara çok soğuk, Mersinse yanıyor. Ankara ile Mersin'i karşılaştırdım mı? Karşılaştırdım. Burada ne diyorum aslında? Mersin ise, bak i ünlüsü yine ne yaptı? Düştü. Evde konuşuyor, okuldaysa hiç konuşmaz. Bak ev, okul. SSA ile ne yaptım? Karşılaştırdım. Bağlaç görevinde kullandım. Şimdi ders çalışacağım. Akşamsa filme devam. Evet, ne oldu? Şimdi ile akşamı ben ne yaptım? Karşılaştırdım. Tamam mı arkadaşlar? Ek fiil olan ise, bağlaç olan ise böyle. Hadi o zaman hazırsanız sorularımıza geçelim. İse ile ilgili sorular. Gelin bakalım. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde ise farklı görevde kullanılmıştır? Farklı görevde. Yani ne olacak? Ek fiil mi yoksa bağlaç mı arkadaşlar? Ona bakalım. Uyursanız mahvolursunuz. Uyursanız. Bakın arkadaşlar, uyumak fiil. R geniş zaman eki. Bak şöyle ayırarım. S ise ne oldu? Uyur ise ek fiil. Ben buna ne diyeceğim? Geniş zamanın şartı diyeceğim. Veyahut da ek eylem diyeceğim. Tamam, fiillere gelen ek eylem. Anlamadıysan bir daha anlatayım. Anlamadı, dı geçmiş zaman, SSA geçmiş zamanın şartı. Tamam. Geçmiş zamanın şartı. Yine ne oldu? Ek eylem oldu veyahut ek fiil oldu. Ben seni sevdim, sense başkasını. Bak ne oldu? Ben, sen. Karşılaştırma yaptık arkadaşlar, doğru mu? Karşılaştırma yaptığımızda ben ona ne diyecektim? Bağlaç diyecektim. Başın ağrıyorsa ağrı kesici iç. Bak ne oldu? Ağrımak fiil, yor. Şimdiki zaman, tamam mı? Şimdiki zaman, şimdiki zamanın şartı diyeceğim buna. Yani ne oldu? Ek fiil, ek eylem oldu. Gelmeyecekseniz şimdiden söyleyin. Gelmeyecek, ecek, acak. Gelecek zaman, bak gelecek zamanın üzerine geldi. Gelecek zamanın şartı, yani ek fiil oldu. Peki cevabımız ne? C şıkkı. Tamam, anlaşıldı arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde ise farklı görevde kullanılmıştır? Bakalım. Rastlarsa gözlerin bir gün ona. Evet. Rastlamak fiil. R geniş zaman eki. Yani burada ne oldu? Geniş zamanın şartı oldu. Doğru mu? Geniş zamanın şartı. Ben buna ne diyeceğim o zaman? Ek fiil diyeceğim. Sevdiysem suç mu işledim? Evet.
D, D. Dili geçmiş zaman ya da görülen geçmiş zaman ne oldu? SSA üzerine geldi. Geçmiş zamanın şartı oldu. Yani ek fiil, fiillere gelen. Maske takarsan virüsten korunursun. Güncel bir örnek olsun bu da. Evet, takmak fiil, RR geniş zaman. Yine ne diyeceğim? Geniş zamanın şartı. Yani ek fiil diyeceğim. Tamam. Mersin'e gidersem tantuni yiyeceğim. Evet, gitmek fiil, RR geniş zaman. Hep de geniş zaman vermişiz ama olsun. Geniş zamanı şartı ek fiil. Ali kebap sever, Mehmetse salata. Uy. Evet. Yani kebap varken salata da evet. Hadi bakalım. Ali ile Mehmet'i karşılaştırdı. Karşılaştırdığı için ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Bağlaç diyeceğim. Tamam. Şuradaki isem neymiş benim? Bağlaçmış. Son bir soru daha. Ondan sonra bitirelim. <clears throat> Hangisinde ise farklı görevde kullanılmıştır? Paran varsa biraz borç verir misin? İsim soylu sözcüğe gelmiş. Paran var ise bak i ünlüsü düşmüş. Burada ne olacak? Ek fiil olacak. Mutluysa rahat bırak onu. Evet. Mutluysa isme gelmiş. Mutlu değilse bak ne oldu yine? Ek fiil oldu. Tamam. İsme gelen ek fiil. Açsan bir yemek ısmarlayayım mı? Açsan bir yemek ısmarlayayım mı? Bak aç isen aslında bu aç isedir. Yine ne oldu? Ek fiil oldu. Evde ekmek yoksa gelirken alayım. Evet, yok değilse biraz garip oluyor arkadaşlar ama değille yapıyoruz biz bunu. Evde yok ise gelirken alayım. Bak ne oldu? Ek fiil oldu. Bir de söylediklerinizi anlasam, bir de söylediklerinizi anlasam. Evet, burada arkadaşlar hiç ise ile alakası yok. Anla isem. Öyle bir şey söyleyebilir miyim? Öyle bir şey söyleyemem değil mi? Anla isem diye bir şey var mı? Anla isem. Yok. Bakın bu nedir arkadaşlar? Dilek şart ekidir. Tamam mı? Dilek şart kipidir. Bu fiillere gelir. Şart anlamı katar. Bu SSA'dır arkadaşlar. Tamam mı? SSA. Mesela ne diyeyim? Yapsam. Yapmak fiiline SSA getirdim. Tamam mı? Ya da sen gelsen, bak gelmek fiiline SSA getirdim. Yapsak diyelim mesela. Gelsen diyelim. Hani yap isek diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. Gel isen diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. Konuşsanız, bak Konuşsanız. Ne oldu? Yine burada arkadaşlar fiile geldi. Yapmak fiili, gelmek fiili, konuşmak fiili. Direkt fiilin üstüne geldi. Bak düşün. Direkt fiilin üstüne geldi. Öncesinde herhangi bir zaman almadı. O yüzden ben buna ne diyeceğim? Dilek şart kipi diyeceğim. Bununla hiç karşılaştırmayalım arkadaşlar, tamam mı? Cevabımız Edirne. Burada dilek şart kipidir. Burada. Tamam. Evet, videomuz burada sona erdi arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen atlamadan tekrardan bunu dinleyin. Kendinize çok tatlı, çok cici, çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.